Arkadaşlar. Hırkamı Nako Vega ipiyle başladım. Numarası burada. Renk no'su da burada. E, şişim dört numara. Bunlar hırkanın ön bağır tarafları. altmış yedi ilmekle başladım torumu. E, tekstil tipi lastik yaptım. Hiç üzerinde artırmadım. Direkt üzerini de altmış yedi ile devam ettim. Ama şuraya kadar altmış yedi ile devam ettim. Buradan kestim. Buradan burayla on beş ilmek kestim arada. Her gidiş gelişlerimde bir ilmek kestim. Her gidiş gelişimde bir ilmek kestim. altmış yedi ilmekle kestim. on beş ilmeğini burada, e, yaka oluştururken kesiyorsun. V yaka. Şimdi nasıl kesilişini göstereceğim size. Tekstil tipi lastik yaptım. Alt tarafını, e, bu ön bağırın kenarında tekstil tipi lastikle devam ettim. yedi sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra. Şimdi size nasıl kestiğimi göstereceğim. Kesme yerine geldim. Şimdi bu tekstil tipi ya, e, lastik olduğu için bura ters tarafı. Ters tarafında hep örüyoruz. Düzünü düz, tersini ters. Düzünü düz, tersini ters. Düzünü düz, tersini ters. Düz, ters. Düz, ters. Böyle örüyoruz. Düz, ters, düz, ters, düz. Bu kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar oluşsun diye çeviriyorum. Şimdi kenar oluştu. O örmeden aldığım ilmeği, örmeden aldığım ilmeği buradan arkadan iple örerek alıyorum. Burada ne yapıyorum? Ön tarafında tekstil tipi lastiğin tersini örüyorum. Düzünü örmeden şişime takıyorum. Tersini örüyorum. Düzünü örmeden şişime takıyorum. Tersimi örüyorum. Düzünü örmeden şişime takıyorum. Tersini örüyorum. Düzünü örmeden takıyorum. Ördüm. Bunu örmüyorum. Örüyorum. Bunu örmüyorum. Düz tarafında ters ilmekler örüyoruz. Düz ilmekleri örmüyoruz. E, tekstil tipi lastik böyle oluyor. Şimdi kesme yerime geldim. on beş ilmek kesiyor de-, kesiyoruz demiştim. Şimdi kaç tane kesmişik? bir, iki, üç, dört, beş tane kesmişik. Şimdi altıncıyı kesiyoruz. Ne yapıyorum? Şu ilmeklerimi düzlüyorum. İkisini düzledim. Şöyle ikisini beraber alıyorum. Böyle.
Böyle arkadaşlar. üç tane düğme deliği yeri bıraktım. Burada üç kesiyorum. Öbür tarafa geldiğimde üç tane de artırıyorum. O zaman delik oluşuyor. Şimdi bu düz yeri dümdüz örüyorum. altmış yedi ilmekle başladım. Ön bağrımı hiç lastiğini altmış yedi ilmekle başladım. Hiç kesmeden dimdirek çıktım altmış yedi ilmekle. Sadece şuradaki yaka oluşumunda on beş ilmek kesiyoruz. Diye başka hiçbir şey yok. Dümdüz çıkıyoruz. Bu iplerin için koparmadım. Ee, hepsini ördükten sonra ayarlayacağım. Ondan sonra e, dikerek kopartacağım iplerimi. Teşekkür ederim.